Yorum bütünlüğümü koşulsuzca açık genişletiyorum. Ve yorum bütünlüğüme altın melek halime dahil olanları bir bir ekleyerek mes ediyorum. Ve yorum bütünlüğümden altın melek halime dahil olmayanların tamamını söküp temizleyip yok ediyorum. Var olup da yenilenmesi gerekenleri yeniliyor. Güncellenmesi gerekenleri güncelliyor. Değişip dönüşmesi gerekenleri de tam şimdi şu anda koşulsuzca değiştirip dönüştürüyorum. Artık ne anne babamın yorumundanım, ne geçmiş yaşam deneyimlerimin, atalarımın yorumlarındanım. Ne de aldığım uyumlamaların yorumlarındanım. Ben sadece ve sadece koşulsuzca altın melek halimin yorumundan yorum olmakta olanım. Ben kendimi altın yorum olduranım.